Hayriye Mutfağımdan. Değerli takipçilerim, ben bir nohut paylaşımı yaptım, haşlama ve kalan da e, küçük e, olanlar leblebi olma hmm, yapma durumumu. Yani kağıtla koydum. Bunu haşlama esnasında, kapatma esnasında onu paylaştım. E, yıkadıktan sonra yıkadım, temiz olması için laylonda biraz dökülmüş laylona hijyen temizlik önemli. Dolabımız ne kadar temizlesek de kavanozlarda veya ağzı kapalı şeylerde e, temiz, rutubet almayan bir e, nohut. Ve biraz az olmuş ama azalttım, haşlıyorum. Ve yine bu nohuttan aldığım zaman yine leblebi aileme bunu mutlaka ki e, kuru olarak ama biraz hafif nemliyse, yeni aldıysanız temizse emin olun paketlerde e, leblebi yapma böyle e, benim gibi şansınız var. Önce kağıda koymam, katlamam, e, paketlemem, kurumasını sağladım Hayriye mutfağımda. Sonra yağsız tavamda buna hiç yağ değdirilmez. Birazcık hafif tuz atılır böyle tadını ateşte versin diye. Çok az. Yani tuzsuz da e, birazcık tuz da hafif güzel kavrulmasını ister. Tuzsuz da yapabilirsiniz. E, aromasını veriyor. Böyle kavruldukça. Bakın leblebim olmaya başladı. Hatta bir tane aldım. Bu ıslatıp yıkandıktan sonra sıcak suda dinlendikten sonra e, ustalarda hemen hemen e, taze olduğu için daha iyi kavrulur diye bunun şeyine bakarlar mutlaka ki değerli takipçilerim. Kızar, e, bu böyle gözüktüğüne bakmayın ve yıkadıktan sonra harika bir e, kıtır kıtır güzel tadı var. Dinleniyor kağıtta ve onun sıcaklığında buharıyla hafif yumuşuyor ve tekrar böyle leblebiler kıtır kıtır oluyor. Hayriye mutfağımda sıcağı. Bu böyle bir tavanız varsa siz de deneyin. Az yaptım diyecek ki benim çocuğum niçin az yaptın diyecek. Ama ben paketleyip buzluğa koyacağım kışlık olarak. Büyükle de beraber Hayriye mutfağımdan nohutla karışık böyle oldu mu güzel haşlanıyor. Ve aynen anlattığım gibi ilk videoda karşılaşırsanız videomu Hayriye Mutfağımın. Önce açık tuttum, kaynadıktan sonra bunu kapattım düdüklümden. E, memnun olduğumu, memnuniyetimi dile getirmiştim. İnatçı köy etlerine falan e, taze de olsa imdadımıza yetişen bir kere denedim. E, önceden çocuğum işte önce, e, hiç evde kaza geçirmedik. Çok şükür başkalarından e, biraz etkilendiği için gördüğü ekranda açtırmıyordu. Ve şimdi alıştılar. Hemen hemen hiçbir, çok şükür elhamdülillah kazamız. Allah herkesin evine kaza vermesin mutfağına.
Önceki düdüklümüz eskidi, emekli oldu ve yeni almıştım ben bunu ama yine oldu arkadaşlar. on beş sene, on sene, on beş sene, ya yirmi seneye yaklaştı hemen hemen. Ya tam yirmi sene olmadı da o civarlarda on beş sene oldu. Kendi emeğim, ben esin çalışma esnasında almıştım. Evime yardım, katkıda bulunduğum için. Bunda taze pilavım var. İçerisine biraz ekledim ama e, hep pilav ağır olduğu için makarnayı tercih edeceğim. Beşikleri kesip yıkayıp paketleyip koyuyorum bazen. Bir buzluğa yarısını, e, birazını pişirip bir yemeklik nohudumu geri kalanı da e, buzluğa koyup hastane işlerimiz, farklı işlerimiz olduğu sıra sıra e, arzu ettiğimiz zaman pişirmek için çok kavanozlarda e, rutubet almasını temiz de olsa e, laylonlarda e, hijyen olarak hijyeni dolaplardaki şeylerimizi mutlaka yıkadığımız zaman, evet aslında oldu arkadaşlar leblebi. Leblebi oldu. Çok güzel oldu. Ama fazla ayırmadığım için pişmanlık duyuyorum. Çok güzel oldu. Harika bir ses çıkarıyor. Kısık ateşte biraz daha dursun. Ve tadı da çok güzel olduktan sonra ve yiyenler dişlerine dikkat ederek bu inanın bana şeyden çok sağlıklı. Mısır patlatmasından hafif yağlayıp yapıyorlar arada canları çektiğini. Kışın lazım oluyor mutlaka ki. Ve kızım oğlum kızım eşim seviyor mısır patlatması çayla atıştırmalık. Ama bundan da memnun kalacaklar. Leblebi. Hazırlanması kolay ve dükkanlarda pahalı. Çok alıp tükettiğimiz bir hmm, sıcak sıcak. Ve bunu öyleydi. Kendi mahalleme gittiğim zaman orada leblebi ve kuru yemiş toplantısı var. Sıcak sıcak kavuruyor. Hemen küçük bir kese kağıtla alırdık canımız çektiği zaman. Şimdi her şey pahalandı ama evde doğal olarak yapmak da çok lezzetli. Denemenizi Hayriye Mutfağımdan yapmanızı yani size öneririm. Bunun biraz daha fazlası koyabilirdim ve biraz daha e, bu kadar olması kuvvetli yansın. Biraz yanabilir ve biraz hemen birden yanmasını istemedim arkadaşlar. Bu açıdan.
Farklı işlerim de var. Biraz acelem de var. Ve güzel bir şekilde oldu. Ve bakın çıt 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 küçük küçük yanıklar. Ve alt, alt kısmına ve tavayı da güzel ayarlamam gerekiyordu. Böyle yapmam gerekiyor. Biraz ilerlemiş. Bu böyle. Tuz da atmayabilirsiniz. Çok az. Ve güzel bir tadı var. Yedim ve e, nohutumu ziyan etmedim. Bundan eminim tadını anlayınca. Ben de ilk defa deniyorum sizinle ve paylaşmayı tercih ettim. Hep denemek istiyordum. Bugüneymiş Hayriye Mutfağımdan. Ee, biraz daha sağlığın el vermesi, ayakta kalma sürecim biraz daha düzeldikçe bir şeyler yapıp sizinle güzel evde sağlıklı yaşam, atıştırmalık şeyleri de mutlaka sadece kek, börek değil, böyle yerlere, böyle şeylere de leblebiye falan güzel şeylere de yer vereceğiz mutlaka. Hayriye Mutfağı'ndan veriyoruz. Vermeye başladık. Bunun içerisine üzüm ilave edebilirsiniz. Ne tercih edersiniz? Edebilirsiniz ve çok tatlı istemiz, sade de çok güzel tüketilebiliyor. Ve çekirdekten, e, çekirdeğin ayrı bir sağlıklı, tuzsuz olanı ve e, çok yağlı çekirdek. Bu yağsız olduğu için çok bir doğal ve organik ve e, toprağın tam e, alt kısmındaki vitaminlerin deposu diyoruz. E, suda haşlandığı kadar sağlıklı ama e, böyle bir kızartması da daha bir e, sağlıklı öneririz leblebi. Genelde leblebi Çorum, Çorum'a aittir ve Aydın. E, Türkiye'mizin her yerinde var. E, dükkanda zaten e, Çorumlara, Aydınlara ait olduğu için çok o, güzel bir e, e, özveriyle kendi yerlerinin kültürlerini, Türkiye'mizin kültürü tabii, e, dükkanlarında. Ve mozaik pasta paylaşacağım ama farklı e, ve de sizinle e, mutlaka ki e, portakallı bir lokum yapma e, paylaşımda bulunacağım. Nişastasını ben almak istiyorum. Evdeki nişastam kalmamış ve normal nişastayla yapmak istiyorum. Mısır nişastasıyla da olur ama normal nişastayı tercih ediyorum ben. Hayriye Mutfağımdan şimdilik bayağı bir çıt çıt yapıyor arkadaşlar. Ee, kapatmam gerekiyor. Bu sıcaklığıyla kalsın. Böyle bir üzerine sıcağıyla da bir şey kapatacağım mutlaka ki.
Kapatmam gerekiyor. Çünkü sıçramaya şey gibi, buğday gibi sıçramaya başladı arkadaşlar. Hafif hafif olmaya başladı. Bu sıcağıyla kapatmam gerekiyor. Leblebimiz aslında oldu. Oldu. Biraz daha bakın kenarları siyahlaştı. Daha çıt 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 çıt. Ee, yıkayıp dinlendirip e, yumuşamasında e, inanın bana bir de kabuklu olmaması, büyük e, şeylerden olmaz. Lütfen bunlara dikkat edelim bu leblebimiz, leblebinin. Leblebi şarkısını biliyorsunuzdur eminim. Türkiye'mizden, ülkemizden, kültürümüzde. Leblebiyi koydum. Lahana. Evet. Evet. Bu sıcağıyla da kapatacağız arkadaşlar. Ve altını da kapatacağız. Şimdi almamız gerekiyor. Şimdi leblebimiz hafif yanması gerekiyor. Yandı. Yanıyor hafif. Böyle kapatacağız leblebimizi. Böyle yanıyor. Güzel bir koku o, vermeye başladı. Hafif çatlak çatlak yanması gerekiyordu. Yandı. Yine kapatacağız. Böyle. Böyle olmasını istedik. Ve yakından da çekeceğim. Burası e, leblebimiz oldu ve ama e, burası karanlık olduğu için bakın leblebimizin olduğunu, şöyle tam leblebi olduğunu ışığı yaktım. Ve e, bunu kapatacağız bu leblebimizi. Ve böylelikle annesinin yeteneğini kızım öğrenecek. Kendisi de tutumluklarını çalışanlar biraz daha hazır tüketiyor. Öğrendikten sonra aynıymış hazır gibi ve tadı da aynıymış diyecek. Kendisi de yapacak Hayriye mutfağında. Evet. Bu sıcaklığıyla böyle dinlendiriyoruz leblebiyi. Çeviriyoruz, dinlendiriyoruz. Böyle bir leblebi tarifimizde bu akşam sıcağıyla dökeceğiz şimdi. Ve benim kanalımı tercih ettiğiniz için, beni izlediğiniz için e, bana abone olur ve atıştırmalık.
Teşekkür ediyorum ve daha da e, sizinle aile kanalımın e, büyümesini, kardeşlik kanalımın sizinle hep birlikte sizin sayenizde ve önerinizi, e, görüşlerinizi evet, evet böyle bir leblebi yaptık sizinle. Şimdilik masayı yakmayalım. Böyle bir leblebi yaptık. Gördüğünüz gibi böyle bir çekim leblebimizde, bugünkü leblebimizde ee, güzel oldu. Ee, vaktim olmadığı için iki defa böyle tavamıza bol koyup yapmamız gerekiyordu. Ama bu kadarlık yeterli. Bu kadar denememiz. Yine başka zaman bir çekimde yaptığım leblebilerde uğraşlarımda sizinle paylaşmaktan mutluluk. En azından e, kuru kuru koymayalım. E, zaten kendisi koyunca e, ocağa kuruyor ve hafif dinlenerek piş, pişmez. Çok kuvvetli ateşlerde kuru da koyabiliyorlar ama çok e, beklememiş taze e, nohutlar diye ustalardan öğrendiğim kadarıyla suya temiz olsa da bir vurmanızın hem heyecan hem de çok güzel tadı var arkadaşlar. Size böylelikle hoşça kalın. Hayriye mutfağımdan bir nohut haşlamamda küçük nohutların leblebi olduğunu, nohutların büyüklerden de yapabilirsiniz ama bu kadar e, çerez gibi güzel taze. Evet. Böyle canı çektiği zaman leblebi mideye iyi gelir. Midenin asitini alıyor, alıyormuş daha doğrusu. Onu da ben öğrendim. Alabileceğini de biliyordum ama asitini alıyor ve şu anda leblebi yiyorum arkadaşlar ama kapatacağım videoyu.
Şöyle yakından da görün istedim. Çatlak çatlak. Leblebinin rengi böyle olur. Çatlak çatlak. Yakından da böyle hafif siyah böyle. Şimdi Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın, hayırlı kalın. Allah'a emanet olun. Bir salı akşamına doğru. Hmm. Evet, düdüklümüz de böyle kaynıyor. Böylelikle bir nohut haşlamasından düdüklüyle biraz da buzluğa atacağız inşallah kaynamasından. Bu buhar böyle azaldıkça sonra ses çıkaracak arkadaşlar. Azalacak. Bu buhar bu kadar vermiyor. Şeyini alarken balkona çok biraz dinlendikten sonra almaya başlayan bayağı bir e, önceki düdüklü kadar çok bağırmıyor da ses verebiliyor. Şşt diye böyle bir ses verebiliyor. Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın, hayırlı kalın. Nohutun, nohutumun sonucunda ve paketlediğim nohutumu buzluğa koyacağım. Onda bir paylaşım olacak. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese selamlar. Hayırlı bir gün dileğiyle. Hoşça kalın, hayırlı kalın.